Canon Service Tool programları Service Tool 4905, 5103, 5306. Canon tarafından yapılan bu reset programları şu şekilde açalım. Şu anda benim bir cihazım bağlı ve servis modu alınmış durumda. Bütün tuşlarım aktiftir. Biz genelde şurada Ink Absorber Counter kısmını kullanırız. Set tuşuna bastığımız zaman buradan cihaz resetlenir. Mesela bakın şimdi burada 4905 versiyonunu açtım. 5306 şu anda yeni çıkan versiyonu. Bazı değişiklikler burada yapmış Canon. Bunların farkları nedir? 4905 programı ile bu kadar cihaza, bu modellerin hepsine reset atabiliyoruz. 5306'da ise daha fazla cihaza reset atabiliyoruz. Canon değişiklikleri bu EPROM'larda vesaire değişiklik yaptığı zaman programları da aynı şekilde 6 ay ile bir sene arasında değiştiriyor. İnternet üzerinde bazı programlar var ücretsiz diye böyle dağıtıyorlar. Ama onları açtığımız zaman zaten bunlara pek benzemez. Yarımdır genelde, şuraları yok. Onlar çok eski versiyon. Eğer onlarla herhangi bir şekilde reset atılırsa bu sefer cihaz bir daha servis moda girmiyor. Onda da tamir oluyor, EPROM değişiyor. İşiniz tabii ki daha fazla uzuyor. Şu anda en son çıkarttığı versiyonu bu. 5306. Özelliklere girelim. Ayrıntılar. 2020 bu şekilde. 5306 olarak geçer. Ve cihaz listesi de bu şekilde.